Topsuz Alan'dan merhaba. Türkiye'de Süper Lig'de en üst seviye ligde golcü denince akla gelen isimlerin başında geliyor. üç yüz kırk dokuz Süper Lig maçı yüz otuz sekiz golle Yüzler Kulübü'ne girmiş bir isimden bahsediyorum. Cenk İşler'den. Cenk İşler Topsuz Alan'ın bu haftaki e, konuğu. Golü, golcülüğü e, ve Süper Lig'de şu anda gole en yakın isimleri ondan dinleyeceğiz. Cenk Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Gol atmayı özlediniz mi?
Ne yalan söyleyeyim, özledim. <laughs> Yani insan özlüyor çünkü e, hatta dün maç izlerken televizyonun başında e, bazen bir vuruş yaparsın, o topun o filelere e, gidişini görürsünüz. O an çok farklı bir haz hissedersiniz. O mutluluğu tarif edilemez. E, onu yaşamak lazım. E, gerçekten insan geçmişte o yaptıklarını, yaşadıklarını e, veyahut da binlerce insanları, milyonlarca insanları sevindirdiğiniz ana döndüğünüz zaman e, çok farklı duygular içerisine giriyorsunuz.
Hocam şimdi golcü deniyor, forvet deniyor. Golcülükle forvet arasındaki en büyük fark nedir?
E tabii golcülük e, daha dinlenik bir forvet. Yani daha e, doğru yerde, doğru zamanda e, bulunmak ve o gol vuruşunu net bir şekilde yapabilmek e, golcülük desek doğrudur. Öbür türlüsü tabii ki daha takımın e, servis olarak veyahut da rakip defansını e, yıpratma adına e, aynı zamanda da asist özelliği olması, e, bu da forvetin farklı bir biçimi desek doğru olur.
Bir de son yıllarda ortaya çıktı o tabir. Ee, bu doğuştan golcü ifadeleri kullanılıyor. Çalışarak bu iş olmaz deniyor. Siz ona katılıyor musunuz? Golcü doğuştan mı gelir?
Ya doğuştan belli yetenekler vardır yani e, gerçekten, ama bunun üstüne tabii ki çalışılması şarttır. E, üstüne koymak için, daha güçlü olabilmek için, kendinizi daha geliştirebilmeniz için çalışmadan olmuyor. Bu altyapıda başlar, profesyonel hayata girdiğin zaman e, çok sık, çok tekrarla birlikte e, zayıf yönlerinizi çalıştırırsanız ortaya çok daha iyi şeyler çıkar. Bazı hücum oyuncuları vardır, sol ayağı çok işe yaramaz ama bunu çalıştıkça e, meyvesini saha içerisinde toplar. E, bu nedenle çalışmak her zaman e, önemlidir. Futbolcuların kendisini geliştirmesi açısından son derece kıymetlidir.
Süper Lig'de oynadığınız dönem boyunca böyle e, sizi en çok etkileyen golcü kimdi? Yerli, yabancı? Oynadığınız dönem için soruyorum. Şu an bıraktığınız sonrasını ayrı konuşacağız.
Tabii yani e, tabii ben son dönemlerine yetiştim. Aykut Kocaman'ın e, izleyerek büyüdüm.
İdolünüz zaten, öyle biliyorum.
İdolümdü. Evet, çok e, değerli bir forvetti. Çok da önemli işler yaptı Türk futbolunda.
Tabii daha sonra e, çok değerli santraforlar geldi. Belki bizim şanssızlığımız diyebiliriz. Yani A milli takıma gidebilme adına gittim tabii ki gitmesine ama yani önümüzde o kadar çok değerli forvetler vardı ki yani saysanız bir takım edebilecek e, kapasitedeydi. Hepsi zaten Avrupa standartlarında forvetti. Sayabileceğim birçok isim var öyle. Yani bunun içerisinde işte Aykut Kocaman'ın dışında Tanju Çolak önemli işler yapmıştır o dönemin, o jenerasyonun oyuncularından. Daha sonra işte Hami Mandıralı o şekilde. Fatih Tekke çok önemli bir santrafordu. Bunun gibi Oktay Derelioğlu, Ahmet Dursun, Serkan Aykut sayabileceğim tabii ki aklıma gelebilecek daha bir sürü e, forvet var ama bu gibi oyuncularla Okan Yılmaz, tabii yabancılar da vardı çok. Sonra Jardel geldi bir dönem Galatasaray'da falan.
Gol krallığında yarıştığınız
İşte golcü, az önce <laughs> programın başında dediğim gibi gol, gol kralında yarıştığımız fakat e, tam bir golcüydü. Yani çok yıpratan bir santrafor değil Mario Jardel, tam bir golcüydü.
Mario Jardel.
Yani topla buluştur yeter ki o çerçevenin içine e, topu atacak e, yetenekli bir oyuncuydu.
Şimdi günümüze geldiğimizde e, Süper Lig'de yani dokuz ve on bir, yani golcülüğü, forveti tanımlayacaksak hep bu şekilde, bu tarzda oyuncular geliyor. E, damga vuran isimler hep oldu, her dönem değişiyor. Son iki sezondur Icardi fırtınası esiyor Galatasaray'da. Bu sezon itibariyle Dzeko Fenerbahçe'ye o havayı kattı. Beşiktaş'ın son dönemlerinde Cenk yerli golcü Aboubakar'dı ama öncesinde bir Mario Gomez vardı. Herkesi etkileyen ve herkesin örnek aldığı bir isimdi. Icardi ve Dzeko üzerinden bu sezon biraz daha e, ligin golcüleri öne çıkıyor. Siz Icardi ve Dzeko'yu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Icardi tam bir golcü. İşte az önce Jardel'den bahsettiğimiz gibi yani çok e, çok zor bu pozisyonlarda gol yapabilecek bir oyuncu ve bunu defalarca da kanıtlamış bir e, santrafor kendisi. E, her türlü kafa, sağ ayağıyla, sol ayağıyla, ayak dışı, ayak içi, yani e, her zor şartlarda pozisyonu gole çevirebilecek bir golcü. Dzeko ise tam bir komple bir santrafor. E, yeri geliyor duvar olabiliyor, yeri geliyor yer boşaltabiliyor. E, hava hakimiyeti çok iyi. Takımını önde tutabiliyor. Bunlar çok kıymetlidir forvetlerde. Mesela bunlar çok değerlidir. Bazen e, takımlar veyahut da taraftarlar işte gol atamadığı zaman çok eleştirebilirler ama e, saha içerisinde o kadar değerli işler yapar ki golün dışında arkadaşlarına alan açar, pozisyon yaratır, asist özelliği de vardır. Dzeko'da bunların tamamı var. Zaten kariyeri tartışılmaz. E, önemli bir isim. Farklı biraz standartlarda oyuncular ki takımları da çok iyi. Şu anda Türk futbolunda Galatasaray ve Fenerbahçe sirküle ediyor. Yani e, birlikte oynadığı oyuncular da çok kaliteli oyuncular. Dolayısıyla bir gol krallığında birlikte e, sezon sonuna kadar izleyeceğiz. Öyle gözüküyor.
Sizin oyunuz kimden yana olur? Cenk İşler'e deseler ki Cenk İşler, All-Star'ı alacağız. Hangisine en yüksek puanı veririz?
Ya şimdi ben hani biraz daha Dzeko'nun bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani benim tarzım da mesela hani böyle biraz daha gezgin, e, rakibi birazcık daha yorabilecek, arkadaşlarına alan açabilecek, yeri geldiği zaman duvar olabilecek. Icardi biraz daha gizleniyor, biraz daha dinlenik oynamayı seviyor.
Ceza sahası golcüsü.
Evet, yani hani mesela en son Galatasaray maçını izlemeye gittim canlı. Ee, herhalde bir altmış yetmiş dakika terlememiştir diye düşünüyorum. Ee, çok saha içerisinde kayboluyor ama fakat kendini de unutturduğu zamanda da e, topla da doğru buluşturduğunuz zaman Icardi'yi cezayı, cezayı kesebiliyor.
O zaman topu ceza <laughs> fileden çıkarıyorsunuz.
Evet, yani hani benim e, tarzım birazcık da Dzeko e, vari santraforlar ama tabii bu Icardi'nin e, yetenekleri veya kalitesi tartışılmaz.
Dzeko. Tabii ki. Hocam yabancılardan bahsettik ama gelelim e, Süper Lig'in gerçek golcülerine, Türk golcülere. Şu anda bir isim Semih Kılıçsoy. Beşiktaş'ın çok üzerinde. Beşiktaş altta, Semih çok yukarıda. Renk ayırt etmeksizin herkes Semih Kılıçsoy'u övüyor, izlemek istiyor, onda bir heyecan görüyor. Siz de Ünye zamanınızda, yani ortaya çıkışınızla beraber bir zorunluluktan oluyor. Zor günler yıldızları ortaya çıkarıyor. Semih de öyleydi. Cenk İşler Semih Kılıçsoy'u bize nasıl anlatır? Onda ne görüyor? Güçlü tarafları nedir? Gelecek olarak, kariyer olarak nerede e, göreceğiz biz Semih Kılıçsoy'u?
Böyle genç oyuncuların altyapıdan A takıma çıkıp da bu süre alıp e, böyle başarılı işler yaptık, yaptıklarını gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum bir defa. Yani, yani o golleri izlediğim zaman kendimi atmış gibi e, hissediyorum. Yani bu duyguya kapılıyorum. Çok kıymetli. Şu an Beşiktaş e, evet yarıştan tamamen kopmuş durumda. Belki çok eleştirili e, dönemler geçiriyor önceki yönetimde olsa e, gerek. Ama e, şu anda gündem tamamen Semih Kılıçsoy oldu. Yani e, bu çocuk çıktı, verilen şansı çok iyi değerlendirdi. E, ortada ciddi bir kalite e, söz konusu. Bu kaliteyi de kendisi e, sanki hiç heyecan yapmamış gibi, o kadar rahat. Mesela Arda Güler'de de vardı bu. Fenerbahçe'de süre aldığı süre içerisinde e, o rahatlığıyla o yeteneklerini sahada çok güzel sergileyebiliyordu. Semih'te tabii ki farklı özellikler var. Yani e, direkt santrafor oynayabilecek, forvet arkası oynayabilecek, e, pozisyon yaratabilecek. Bir de en önemli e, kıstaslardan bir tanesi de çok kuvvetli Semih. Yani ayağını sağlam yere basabiliyor.
Evet, evet.
Yani on sekiz yaşında bu, bu denli güçlü bir forvet oyuncusu e, bulmak da çok zor.
Emrah Bayraktar onu keşfeden Arnavutköy'de izlerken şu ifadeyi kullanmıştı. Geçen sordum. on yaşındayken de bu kadar güçlüydü, hala güçlü. Yani sekiz yılda bu gücü korumak ve üzerine koyacağını düşündüğümüzde çok daha muazzam olacak.
Tabii ki çünkü önünde çok uzun yıllar var. Ee, üstüne kata kata gidecek. Bir de çok değerli bir kulüpte, büyük takımda süre alıyor ve bu tabii milli takıma da yansıyacaktır.
Ee, Semih'in attığı gollerin dışında mesela Rize deplasmanında e, bir asisti var, boş kaleye Cenk Tosun'u attırdı. Mesela orada bile e, ben hayran kaldım. Bir Agüero'yu izledim. O dönem Agüero'nun mesela o, o tarz yaptığı asistler veyahut da gol vuruşları, o saha içerisindeki etkili oluşunu e, Semih'te görüyorum. Ve bu e, çok kıymetli. E, Beşiktaş için de çok büyük bir şans. Semih için de çok büyük bir şans. E, bazen her şeyde bir hayır vardır derler ya işte.
Kesinlikle.
Ekonomi, evet kulüplerimiz çok zor durumda. Mecbur kalıyorlar belki altyapıdan birkaç tane oyuncuyu çıkarıp yukarıda şans tanımaya. Bu da gençler için çok büyük bir fırsat oldu. Ha, geç kalınmış bir şeydi bu ama e, neticesinde e, bu, bu gibi oyuncuların çıkması, Süper Lig'de çok daha fazla süre alması hem milli takımı hem de e, kulüp ekonomisini e, daha üst seviyelere çıkarabilecekler diye düşünüyorum. Neden? Çünkü e, bakıyorsunuz, evet kulüplerimizin birçoğu borçlu. Büyük takımlarda dahil olmak üzere. E, siz eğer bu gibi yıldız e, aday oyuncuları çıkarırsanız yani ekonomimize de büyük katkı sağlarsınız. İşte Arda Güler satışı gibi. Yarın bir gün belki Semih e, büyük paralara satılacak. Bunun gibi birçok örnekler sayabiliriz. Daha fazlası, daha fazlası olması e, temenni ediyorum ben. Sadece Süper Lig'de değil, P T T bir'de de mesela on yedi, on sekiz, on altı yaşında oynayabilecek kapasitede oyuncular var.
Kesinlikle.
Çok yetenekli oyuncular var. Sadece o fırsatları verelim biz. Yabancı oyuncu, evet, yabancı oyuncu gelsin. Ben gelmesin demiyorum. Fakat iyisi gelsin, kalitelisi gelsin.
Bir standardı olsun.
Bir standardı olsun. Biz oynadığımız dönemde biz gerçekten çok yetenekli oyunculara karşı oynadık. Yani bir Hagi gibi, bir Alex gibi, bir Hooijdonk gibi, ne bileyim işte şu an e, Appiah gibi, e, çok sayabileceğim şu anda isim var böyle. Bu gibi oyuncular geldiğinde bu altyapıdan gelen oyuncularla beraber A takımdaki antrenman ve o genç oyunculara da çok şey kat, katmış oluyor. Çok şeyler öğrenebiliyorlar kendilerinden.
Hiç görmediği bir antrenman metodunu görüyor, birebir çalışmayı görüyor, onun oyuna bakışını, antrenmana gelişini, ilgilenmeyi görünce doğal olarak çok başka bir yetenek havuzundan da bunlar çıkacak mutlaka.
Ya futbol üniversitesine soksan o çocuğu o kadar çok şey katamazsın yani. <laughs> Çünkü yaşayarak öğreniyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani şimdi Emre Belözoğlu'nun olağanüstü bir futbol kariyeri var, doğru mu? En büyük katkısı bana göre Galatasaray'da o dönemde on sekiz yaşındayken Hagi'ydi.
Hagi.
Çünkü Hagi çok şey kattı Emre'ye. Ya buna örneklerden bir tanesi.
Mesela Alex dediniz, hani Semih, genç Semih, nöbetçi golcü Semih ise Alex sayesinde oldu bu da.
Tabii yabancı oyuncular dediğim gibi yani alındığında yani kulübeye değil, tribüne değil, direkt on bir oynayabilecek, Türk futbolcusuna da çok şey katabilecek oyuncular alınsın. Ee, onunla ilgili bir sıkıntı yok. Fakat e, Daha çok şans tanınması yönünde e, ben buradan yani eski bir futbolcu olarak kulüp yönetenlere veyahut da hocalarımıza çok daha fazla şans tanınırsa bu gibi genç oyunculara olağanüstü işler çıkar.
Katılıyorum hocam. Ee, şimdi sizin gibi Almanya altyapısını almış bir isim daha var. Kenan Yıldız. Münih'te değil.
Muazzam.
Ee, bir anda Juventus'ta bambaşka bir hale geldi. Biz onu bir Almanya-Türkiye milli maçında biliyorduk ama tüm dünya tanıdı. Biz de tanıdık. Hani gerçeğe gerçek. Böyle bir Kenan Yıldız performansını kimse beklemiyordu. Şimdi baktığımızda çok iyi bir jenerasyon var gibi gözüküyor. Semih iki bin beş, Arda Güler iki bin beş, Kenan Yıldız iki bin beş ve önümüzde bir Avrupa Şampiyonası var. Ee, kağıt üzerindeki isimler çok iyi. Bir İtalyan teknik direktör harika bir uyum yakalıyor, arkadaşlık yakalıyor. Vincenzo Montella ile olan ilişki çok iyi. Almanya turnuvanın ev sahibi, ikinci ev sahibi pozisyonundayız şu an için. Bunları birleştirdiğimizde bu saydığım isimleri ve diğer Kerem'i, Aktürkoğlu'nu, Barış Alper'i, Türk oyuncuları üzerinden bir iskelet kurduğumuzda Euro iki bin dörtte hem jenerasyon hem milli takım beklenti ne olmalı?
Bu bahsettiğin isimler bir kere müthiş yeteneğe sahipler. Gerçekten e, son yıllarda bu denli bir jenerasyon yakalamamıştık. Çok iyi bir jenerasyona sahibiz. Avrupa Şampiyonası'nda da <clears throat> gruptan çıkarsak bu takım final oynar. Yani inanıyorum ben, o kadar iddialıyım.
O kadar inanıyorsunuz
Hani doğru işte on bir önemli, oyuncu değişiklikler önemli, gidişata göre e, futbol, her şey var futbolda. Fakat e, her mevkide de çok değerli, yetenekli oyuncularımız var. Belki bir tık sol bekte bir takım sıkıntılarımız var ama orada da Ferdi ile kapatabiliyorsunuz o bölgeyi. Ferdi de Fenerbahçe'de olağanüstü işler yapıyor son iki senede. Her mevkide birbirinden değerli yıldız adayları var. İşte Kenan Yıldız'dan bahsediyorsunuz. Yani hakikaten izlerken büyük keyif alarak izliyorum. Belki e, üç beş yıl sonra bambaşka bir oyuncuyu konuşacağız. Yani dünya sıralamasında ilk ona girebilecek oyuncular arasında görebiliriz.
arasında.
Yani hiç kimse şaşırmasın. Çünkü bu driblingle e, ceza sahasına çabuk girebilen ve gol vuruşunu da çok net yapabilen oyuncu sayısı çok azdır. Bak Kerem'de mesela bu vardır. O driblingleri vardır, e, girişleri vardır ama zaman zaman çok da iyi bir gol vuruşu çıkarabiliyor çoğu zaman. Şampiyonlar Ligi maçlarında gördük, ligde de görüyoruz ama bazen e, ceza sahasının içinden o son vuruşu da yapamadığını da görüyoruz. İşte onun da kendi eksikliği. Mesela Kenan'da e, biraz daha net var o. E, girdiğinde o gol vuruşunu çok net yapabilecek e, yeteneğe sahip.
O da tabii Bayern Münih altyapısından gelmesi, işte ta temelinden e, hem yeteneğiyle beraber hem üstüne koya koya gelmesi e, onun bir artısı olsa gerek. Dediğim gibi yani ben e, iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'ndan çok umutluyum milli takımdan. Yani hem hoca da e, çok iyi olduğunu, çok tam zamanında e, geldiğini ve e, takımla uyumu çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü bakıyorsunuz e, son lig maçlarında olsun e, hemen hemen takım ayırt etmek etmemeksizin e, bütün maçlara gidiyor, izliyor, kulüplere gidiyor, tesislere gidiyor, hocalarla e, konuşuyor. Bunlar çok önemli A milli takım hocası için. E, daha öncesinde bunları görmüyorduk. Yani e, Kuntz'da mesela göstermelik görüyor ama çoğu zaman mesela Almanya'ya gidip orada bir televizyon programında yani Bundesliga'yı tartışabiliyor olduğunu görebiliyorduk.
Göstermelik görüyorduk.
Ama şu anda e, tamamen A milli takımın e, odaklanmış durumda görüyoruz Montella'yı. Ve bu da var, evet.
Aidiyet duygusu var.
Bu da ne oluyor? Tabii ki hem başarıyı getiriyor hem de takım içindeki saygı, hocaya karşı hem sevgi, e, bir bağlılık oluşuyor. Ve ben bu Avrupa Şampiyonası'nda hem o iyi jenerasyonla beraber hocanın da çok e, doğru olduğuna inanan bir kişi olarak e, ben orada başarılı olacağımızı düşünüyorum.
E, hocam son sorum. E, siz en son Samsunspor'da gördük. E, orada sportif direktörlük yaptınız. Sonrasında e, tercih etmediniz. Sportif direktörlük yöneticilik olarak mı devam etmek istersiniz? Doğru bir pozisyon, e, yönetim, futbol aklı olduğunda, yoksa sahada birinci adam olmak mı?
Sahada birinci adamdan ziyade hem yönetimle hem de futbol takımıyla yani orada futbol aklı olarak devam etmek isterim açıkçası. Yani ama burada tabii ki inanmak önemli. Yani kulüp başkanıyla yönetim arasında bir futbol aklının her zaman geçmişteki futbolculardan yararlanması çok önemlidir. Neden? Çünkü bizler o süreçten fazlasıyla geçtik. Yani biz saha içini biliriz, soyunma odasını biliriz. Futbolcunun ne düşündüğünü, ne yemek istediğini, ne yapmak istediğini çok daha iyi analiz edebiliriz. Dolayısıyla futboldan ve futbolcudan anlayan bizler maalesef ki maalesef çok yetki verilmiyor. Yetki verilmediği gibi de zaten bu işi bilmeyen ve yetersiz olanlarda da yetki olunca ortaya doğru işler çıkmıyor. Umarım e, bu yetki verildiğinde doğru işler yapılması için bir fırsat tanınabilirse bizim gibilere ya veya benim gibilere e, ortaya çok daha e, güzel işler çıkar diye düşünüyorum. Olursa e, ne ala.
Hocam başarılar kariyeriniz. Umarız o istediğiniz e, projeyi, fırsatı, futbol aklını e, görebilirsiniz. Çünkü Türk futbolunun buna ihtiyacı var.
Hayırlısı olsun diyelim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Topsuz Alan'ı noktalıyoruz. İyi günler.